Abla bir kenara al. Bize doğru gel.
Yurttaşlarının sağlık, eğitim, istihdam ve sosyal güvenlik gibi temel gereksinimlerini karşılayan sosyal devletin temel niteliklerinin tam ve eksiksiz hayata geçirile. 2. Engellilerin haklara, hizmetlere, bilgiye, mekanlara ve yaşamsal alanlara erişimlerinin önündeki tüm engeller kaldırıla. 3. Engellileri muhtaçlıktan kurtarıp yurttaşlığa taşıyacak hakkaniyetli bir düzen kurula. 4. Engellilere, kadınlara, çocuklara, LGBTİ bireylere yönelen ayrımcılık, dışlama, şiddet, taciz ve istismar sona erdirile. 5. Engelliliği doğuran salgın hastalıklar, beslenme yetersizliği, yoksulluk, akraba evliliği, iş ve trafik faciaları, savaş ve terör gibi önlenebilir nedenlerle mücadele edile. Halk barış ve refaha kavuşturula. 6. Sağlık uygulama tebliğ, Sağlık Kurulları raporları, yönetmenliği Dünya Sağlık Örgütü, ICF standartlarına uydurula. 7. Sağlık uygulama tebliği kaldırıla. İlaç, ortez, protez ve yardımcı araç gereçlerin ücretlerinin tamamı devletçe karşılana. 8. Engellilerin üretim süreçlerinde verimli ve etkin olarak yer almaları sağlana. Kamuya atamalar zamanında ve eksiksiz yapıla. Özel sektör adam akıllı denetlene. 9. Parasız, bilimsel, nitelikli, işlevsel bir erişilebilir bir eğitim ortamı yaratıla. 10. Temel eğitim düzeyinde engellilik bilinci ve engelliliğin önlenmesi konulu bir ders konula.
11. Sürücü eğitimlerinde beyaz bastonun geçiş önceliği ehemmiyetle anlatılan.
12.
Engelli öğrenciler cihazlarıyla üniversite sınavlarına yaşadıkları yerlerde katılan.
13.
Herkes için tasarlanmış kentler, sokaklar, konutlar, toplu taşıma araçları, ürünler ve yaşanılabilir bir ülke için sağlıklı, samimi ve kalıcı adımlar atılan.
14.
Nesnel, adil ve etkili bir sosyal yardım sistemi ve tüm yurttaşlara ücretsiz bakım hizmeti sunulabilmesi için bir bakım sigortası kurulan. Engelli aylığı ve evde bakım ödeneği gibi sosyal haklara ilgili kriterlerde engelli bir birey olarak görüle.
16.
Doğayı kirletecek, sağlığımızı tehdit ve yaşam kaynaklarını tahrip edecek olan nükleer santrallerin yapımından vazgeçile.
17.
Engelliler kendileriyle ilgili konularda söz ve karar sahibi yapılan.
18.
Engellilerin yaşamını kolaylaştırıcı gelişmeler için üniversitelere araştırmalar yaptırılan.
19. Son olarak
Her kim ki bu fermana kulak asmaya derhal defteri dürüle.
Yaşasın örgütlü
Mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın
örgütlü mücadelemiz!
Dilenmiyoruz, direniyoruz. Haklarımız için birleşiyoruz.
Direniyoruz, direniyoruz. Haklarımız için birleşiyoruz.